Selam arkadaşlar. Bugün sizlere GESAN elektrik gelişim elektrikle alakalı geçen Şubat ayının 15'inde çekmiş olduğum video analizden bugüne temel ve potansiyel tarafındaki gelişmelerle alakalı bir video daha çektim. Birazdan sizlerle paylaşacağım onu da beraber. Yalnız orada teknik sorunlar yaşıyorum. Pek iyi değilim. Daha doğrusu iyi değilim yani bu konularda. O yüzden dolayı temel potansiyel tarafındaki gelişmelerle alakalı gelişmelerimle alakalı videoya ek ilave olarak teknik kısmındaki detaylar olmadığı için bu videoyla devam etmek isteyip tamamlamayı istiyorum. Bu konuyla alakalı bu üçüncü videom olmuş olacak. Bunda aynı zamanda Mergün Enerji ve diğeri de Smart Güneş Teknolojileri şirketinin teknik tarafındaki video paylaşımım olacak bu. Bununla ilgili de videoları beraber izlerseniz kanalıma girip ve Twitter'da paylaşmış olduğum bilgi paylaşımları da var bunlarla alakalı. Tweet dizisi şeklinde. Buradan ben de envanter olarak kullanıyorum bunu işte kayıtlı. Siz de aynı şeyi yapıp değerlendirme yapabilirsiniz. Hemen buradaki paylaşımlarım tamamıyla bilgi amaçlıdır. Kesinlikle al sat tut tavsiyesi değildir. Deyip yayınımıza geçelim. GESAN'da temel potansiyel tarafındaki gelişmeler öyle olduktan sonra biz bunu buradaki 16 liralar seviyesinde, yani 16.40 16.50'de takibe aldık. Bir önceki videoda da bu muhtemelen vardır. Bundan sonraki olası seviyeler için de şöyle bahsedilebiliriz aslında. Burada yatay bir bant vardı. Bu yatay bandı Aralık ayında aşağıya kırdı ve bu şu yatay bantın aralığı kadar <clears throat> şöyle yapalım. Şu yatay bandın aralığı kadar, yani bunun derinliği kadar aşağıya gelip burada dip çalışması yapıp yani 16.40 16.50'den tekrar yukarı doğru hareket ettiğini görüyoruz burada. Buradaki şu yarı seviyesi de aslında bunun şu 20.92.
Şu sarıyla belirtmiş olduğumuz. İki gündür de bunun üstünde kapadı. Şuradaki gövdeleri birleştirip üzerine bir düşen koyduğumuzda da onun üstünde bir kapanış yaptı. Bugün de hareketi nasıl olacak diye bakıyoruz. Hala daha üstünde seyrediyor. Üstünde açılış yaptı. Şu anda. Buradaki takip seviyelerimiz de burada bahsetmek istediğim bir başka konu da şurada 28 Mart'ta, 25 Mart'ta ortalamaları yukarıya kesti ve üstünde hareket ediyor. Buradaki ortalamalar yeşil 8 günlük ortalama, sarı olan 21 günlük ortalama ve beyaz olan da 50 günlük ortalama. Yani burada bunlar hepsi yukarıya doğru kesti ve teknik olarak da pozitif seyrine devam ediyor. Buradaki olası seviyeler zamansal dibimiz 16.50. Burada 2x hedefliyoruz. 2x, 3x, 4x olabilir mi diye video çekmiştik. Diğer videoda bunun potansiyel tarafındaki içini doldurdu işin aslı. Teknik taraftaki seviyelerde işte buradan 16.40'tan çıktığı zaman 23 lira, 25 lira, Fibonacci 618 ve 786 seviyeleri. Bunu açtığında da en tepe noktası 27 lira, sonrasında da 35 lira olarak karşımıza çıkıyor. Burada <clears throat> tabii bu tip potansiyel hisselerde örnek veriyorum yukarı doğru hareketler, hani hisseden bağımsız söylüyorum bunu. Bu da bir bilgi dağarcığınızda olsun. Normalde 2x yapacaksa burada, yani işte 16 liradan 35 liraya gidecekse hisse, bir sonraki süreç ve zamansal dip açısından, süreç açısından bu işte 35 lirada kalmıyor. Yani 2x yapacaksa 3x yapıp, yani bir sonraki Fibonacci seviyesine hareket edip veya onun üstündeki Fibonacci seviyesi, yani burada da 46-58 olarak karşımızda duruyor. Yani buradan 35'e gidecekse 35'e gitmiyor. 46'ya gidip 35'e düzeltme yapıp 35'ten 70'e doğru hareket ediyor. Genelde böyle hareketleri böyle oluyor bunların. GESA'nın girişim elektriğin durumu böyle. Magen'e bakıyoruz. Magen'de işte halka arz olduğundan beridir işte 8.30'da zamansal dipte biz bunu gündemimize almıştık. Burada da 8.30 ile 10.05 Şurada 10-16 günlük kapanışı var. Kapanış 10-18. Haftalık kapanışı da 10.05 bunun. Bugün de haftalık bir kapanış yapacak. Eğer bu 10.05'in üstünde bir kapanış yaparsa şuradaki yatay bandı da yukarıya doğru kırma durumu gündeme gelir. Yani olasılıklara girer. Öyle olduğunda da bunun da yukarıdaki seviyeleri bu uzun zamandır yatay bantta kaldığı için böyle hisseler de potansiyel hisseler de yatayda çok beklediğinde bu sefer yukarı yayın gerilmesi gibi düşünün. Okun da gideceği mesafe daha yukarıda oluyor. Yukarılar oluyor ki mesela biz bunu daha önceden Esen'de yaşamıştık ki orada Esen ilk halka arz olduğunda o zaman öyle bir piyasalarda öyle bir hikaye dönemi vardı. İşte halka arz olduğunda yukarı yukarı gidiyordu. O da 8.30'dan halka arz olmuştu. 8.30, 8.50 o civarlardan 21 liraya gidip 17 liraya geldi. 17-19 aralığında aynı bu Magen gibi, yani %100 üstünde halka arz fiyatının %100 üstünde, yani 2x'de 17-19 aralığında böyle hareket yapıp buradaki kırılımı 43 liraya kadar gitti. 43 lira, yani buradaki 17 liradan başlayan zamansal dipteki yolculuğu 3x yaptı. 43 liraları gördü. Sonrasında da işte 26 liralar kadar, 27 lira kadar tekrar düzeltme yapıp konsolidasyon süresinden sonra o 26'dan da işte yeni zamansal dibi oldu. Bunda da aynı durum söz konusu olabilir. Bir önceki GESAN'da değerlendirdiğimiz gibi. Burada 8.30'dan ilk hedefi 16.82 olarak karşımıza çıkıyor. Eğer bu buradan buraya gidecekse ki işte temel potansiyel tarafındaki gelişmelerde pozitif, yüksek karlılıklar açıklayan bir şirket. İşte bu 16.30, 16 liraya gitmiyordu. İşte 42 liraya, 40 liraya, 43 liraya gidebiliyor icabında. Ondan sonra da geri çekilmesini de işte bu seviyelere doğru yapıyor. Bundaki durumda böyle. Smart Güneş'ten bahsedecek olursak, onu da Twitter'da paylaşmıştık biliyorsunuz. Burada da bir videomuz var daha öncesinde. Teknik durumu da işte bu şurada bir üçgen formasyon oluşturdu. İlk 15-25'lerde bunu yukarı kırdı ve devam etti. Hala da şu çift kanal yükselen kanalda bu kanal desteğinde hareket ediyor. Bunun için de aynı şey geçerli işin aslı. Sonrasında da güzel kap haberleri geldi temel tarafında.
Güçlü iş alımları oldu. Yatırımları da söz konusu. Aynı şey bunun için de geçerli. Bu katlama anlamında. Umarım bu da güzel bir video olmuştur. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.